Merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. Sadece 3 malzemeyle harika bir kurabiye tarifi hazırlıyorum. Tarifime hemen başlıyorum. 5-6 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri, şeker miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağı karıştıralım. Evet, 3 su bardağı unu da azar azar ekleyerek hamuru toparlanana kadar yoğuralım. İçinde yumurta yok, kabartma tozu, vanilya yok, katı yağ yok. Hem ekonomik hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Un miktarını eklerken kontrollü bir şekilde ilave edelim. Toparlandıktan sonra çok fazla un eklemenize gerek yok. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamuru çok güzel bir şekilde yoğurdum. Fındıktan büyük, cevizden küçük parçalara bölerek yuvarlayalım. Bu kurabiyeyi küçük yaparsanız çok daha güzel oluyor. Tek lokmalık. Evet, yuvarlaması biraz zahmetli. Yuvarlarken dağılma olabilir. Sıkıştırarak yuvarlamayı yapalım. Evet, şöyle fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizerek yuvarlamaya devam ediyorum.
Evet, tüm kurabiyelere şekil verdim. Tam orta kısmına çiğ file badem yerleştiriyorum. Dilerseniz antep fıstığı, fındık ya da daha farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Evet, kurabiyelerim fırına girmeye hazır. 150 dereceli alt üst fırının alt rafına alarak 15-20 dakika pişirmeye bırakalım. 20 dakikadan fazla pişirmeyelim. Bu kurabiyenin beyaz kalması özelliği. Evet, kurabiyelerim pişti. Hemen fırından çıkartıyorum. Ve tepside hiç ellemeden soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra ikram için tepsiye alabilirsiniz. Hava almadan üzerini kapatarak 2 ay hiç bozulmadan muhafaza edebilirsiniz. Çayın, kahvenin yanında tek lokmalık kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Durdukça lezzeti çok daha güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Sadece 3 malzemeyle helva tadında harika bir kurabiye oldu. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.